Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Şu an hamileyim. Başka çocuk istemiyorum. Doğum sırasında kordonlarımı bağlatmam caiz midir? Geçici süre için kalıcı olmayacak şekilde doğum kontrolü caizdir. Ama kordon bağlatmak bir doğum kontrol şekli olamaz. Çünkü geri dönülmeyecek şekilde kısırlığa yol açmaktadır. Onun için kesinlikle haramdır. Böyle bir uygulama annenin hayati tehlikesinin söz konusu olduğu durumlar istisna, bunun dışında caiz olmaz. Velhamdülillah.